Şimdi Muhammed Hanifi Adış'a gelelim. Bu arkadaşı iki bin on beş Temmuz'dan sonra Gökçek işten atmış. O işten attıktan sonra biraz sonra burada görürüm. Çıktısını almıştık. Bir arkadaş bunun işten neden atıldığını çok iyi biliyorsun. Unuttun mu Sayın Gökçek diye yazı yazmış. Sadullah isminde birisi Gökçek'e. O atılış ve işe başlayışı Belko'da biraz farklı. Ancak bize gelen bilgiyi okuyorum. AŞTİ'de işten çıkarılmış, karşılığında seksen yedi bin lira tazminat almış bu arkadaşımız. Dört gün sonra Belko'da işbaşı yaptırılmış. iki bin on yedide bizdeki belgelere göre hiç işe gelmemiş, dosyasında hiçbir belgeye ulaşılamamıştır. Ancak toplam elli iki bin altı yüz lira maaş almıştır. iki bin on sekiz Temmuz ayına kadar işe gelmemiş, Mustafa Tuna başkanlığında yeni yönetim göreve başladığında işbaşı talimatı verilmiş. Buna karşılık yüz üç gün ücretsiz izin, yüz üç gün ücretsiz izin de olmaz. Bu da mevzuata uygun değil. Ve üç ayrı özel sağlık kuruluşundan rapor alınmıştır. Raporların içeriği araştırılmalıdır. Ancak yıl boyu hiç işe gelmeden toplam kırk beş bin yüz elli altı lira ücret almıştır. iki bin on dokuzda yirmi beş bir iki bin on dokuz tarihine kadar ücretsiz izin, takiben iki bin on dokuz yerel seçimler sonuçları belli olana kadar hiç işe gelmemiş. dört dört iki bin on dokuz tarihinden sonra yönetimin talebiyle işbaşı yapmıştır. Ancak toplam kırk bir bin dokuz yüz kırk altı lira maaş almıştır. yirmi üç dokuzda biraz önce bahsettiğimiz sebepten dolayı Belka merkez çalışanlarına yönelik personel ve ücret yönetmeliği kapsamında norma kadro çalışmaları tüm çalışanlara tebliğ edilmiştir. Söz konusu kişi yeni kadro ve ücret düzenlenmesini kabul etmemiştir. Norm kadro öncesi net dört bin sekiz yüz yetmiş yedi lira ücret alırken yeni düzenlemedeki kadro karşılığı belirlenmiş ücret üç bin yedi yüz elli yedi lira olarak teklif edilmiştir. Yani işten atacak adam bunları teklif etmez. Bu ücrete çalışmayacağını kendi ifadesiyle bu gövde bu maaşa çalışmaz. Zaten ticaret yapıyorum, işlerim de düzelmeye başladı diye geri çevirmiştir. Bu konuşma esnasında on beş Temmuz gazisi olduğunu beyan etmiş. Bakıldığında personel özlük dosyasında buna ilişkin hiçbir belge bulunmamıştır. yirmi üç dokuz iki bin on dokuz tarihinde kendisi tekrar şirkete davet edilerek gazilik belgesi talep edilmiş ve kimlik belgesini vermiş. Bunun fotokopisi alınarak dosyaya konulmuştur. Aynı görev ve ücret teklifi komisyon huzurunda yeniden teklif edilmiş ancak kabul edilmemiştir. Şimdi orası işten atma mı diyorsunuz? Geç oradan yanlış bilgi veriyor diye. Geliyoruz ikinciye arkadaşlar. Arkadaşlar çıkarın dışarıya. Çıkarın dışarıya. İkinciye geliyorum. Ya bir dakika başkan yani bir izah edin. Çetin Acar. Bu arkadaşımız da Bu arkadaşımız da işe gelmiyor. Şöyle bir belge yaz, yap, kart vizit yapmış kendisine. FETÖ uzmanı diye kart yapmış. Bu, bu, bu nedenle işe gelmiyor. Bunu bahane ederek işe gelmiyor. Bir diğeri, hep böyle lafa geldiği zaman, başkan bitireyim. on beş Temmuz, hayır, on beş Temmuz bahanesi de böyle tweet attınız, mesaj yazdınız, atıldı diye. Vural Yiğit diye de on beş Temmuz gazisi var. İsterseniz burada konuşması kayıtlı, onu da çıkarayım. Belgesini açtığınız zaman dosyasına gerçekten on beş Temmuz gazisi olduğuna dair belgeler de var. Diğer arkadaşın dosyasında o da yok başlangıçta. Ve bu arkadaşımız verilen ücreti kabul etti ve işe devam ediyor. Şimdi onun haricinde şu andaki elimde de üç tane de sahte diploması olan işten atılan şahıs var. Onların da isimleri burada, burada teşhir etmek istemiyorum. altı Nisan'dan sonra işe kaç kişi aldınız? altı Nisan'dan sonra ellinin üzerinde işe adam alındı. Yani ben belediyeyi kazandıktan sonra. Bunların hepsi işten çıkarıldı. Zaten bunlar işten almadan evvel işe adam almayın diye söyledim. Çünkü etik olarak bunların uzaktan yakından bir defa alınması uygun değil. Bunu herhalde siz de kabul etmezsiniz. Yani bir başka belediyede. Sonucu itibariyle işten çıkarılan sayısı değil, işten ayrılan sayısı yüz elli dokuz kişidir. Öyle spesifik işleri duyduğunuz zaman ben diyorum ki açın telefonu, mevzu nedir? Mevzuyu biz size söyleyelim. İkna et, olmazsak getirirsiniz zaman zaman. İşlerinizden bazıları telefon açıyor, bilgi veriyor. Bu arkadaşımızı lütfen değerlendirin. Bu arkadaşımız yetenekli birisi. Değerlendiriyoruz. Yani adam atacaksak yüz elli dokuz kişi mi atacak? Şimdi verilen sözlere geliyorum. Hani otuz bin kişiyi atıyorduk, P K K'ları dolduruyorduk. Ne oldu? Açsana ağzını şimdi. Ne oldu? Yine, yine söylenenlere göre, söylenenlere göre D H K P'çiler sayaç okuyacaktı. Ne oldu? Bunların üzerine mi duracağız? Ankara'ya böyle mi hizmet edeceğiz? Peşine düşeceğiniz adam namusluysa, çalışıyorsa şerefsizi işine başlatırız. Başkasının lafıyla hareket etmeyin. Önce belediye başkanına sorun. Basbayağı bağırırım. Neyle hitap ediyorsun? Neyle itham ediyorsun? Mümin Bey uzatmadan söyle, söyle kapatıyorum. Bunların hepsinin bilgisi, belgesi var. Arzu edene veririm. Ya mobbing diyorsun. Bir dakika başkan. Mobbing diyorsun. İş başına gelir gelmez kimse kimsenin sendikasına karışmayacak diye tek genelge çıkaran belediye başkanı benim ya. Ne diyorsun sen? Hak işe sorsana.
Sayın Başkan.
Hak işe sor bir dakika.
Sayın Başkan.
Bir dakika. Hak işe sorsana.
Sayın Başkan.
Sor Hak işe bakalım ne diyor?
Sayın Başkan. <clears throat> Sayın Başkan. Öncelikli olarak şunu ifade etmek istiyorum ki bugün gene çok gerginsiniz.
Lütfen, lütfen Sayın Başkan, şunu ifade etmek istiyorum. Bakın, biz hayır, hayır, kimsenin biz namusuna ve şerefine bir laf söylemedik, söyletmeyiz de. Önemli olan mesele şudur. Biz elimizdeki bilgi belgelerle Sayın Meclis Başkan Vekilimiz ifade etti. Ve siz de gerekli şeylerle ilgili dediniz ki bunun busu var, bunun busu var. Biz bunları da araştıracağız. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Sözlerinizin içerisinde şunu söylediniz. Efendim şuna şu maaş, buna bu maaş verilebilir. on yıllık çalışan bir insan vardır. Dozer operatörüdür. Zaman içerisinde çalıştıkça maaşı artıyordur. Bu başka bir şeydir. Ama on yıllık çaycı da olabilir. yirmi yıllık çaycı da olabilir bu belediyede. Bakın ben tekraren söylüyorum. Bu belediyesi çatısı altında babamın oğlu da olsa, bu meclis üyesi kardeşlerimizin, arkadaşlarımız, bu salonda olanların evladı da olsa, kardeşi de olsa, eşi de olsa belediyeye gelmiyor ve çalışıyorsa ve işte siz onu tutuyorsanız size bu makam haram olsun. Gereğini de yapıyorsanız biz sizi tebrik ederiz.
Sağ ol, sağ ol başkan ama bunlar sorulabilir.
Fakat bir şey var. Şunu, şunu ifade etmek lazım.
Bu nedir diye sorulabilir.
Bakın burada bu insanlar işten çıkarılan insanlar, maaş yoluyla bu insanlar tehdit edilen insanlar, bu maaşı kabul ediyorsan et veyahut da gereğini yaparız. Veya Ankara'nın bir ilçesinde otururken başka bir ilçeye gönderilerek, mesela bir örnek vereyim size. Kalecik'te eğer bir insan çalışıyorsa, Nallıhan'a eğer gönderiliyorsa bu mobbingtir Sayın Başkan.
Başkan söylersin geri alırız.
Tamam. Heh, tamam.
Almıyor muyuz?
O zaman şunu alıyoruz, şunu anlıyoruz ki bu belediyede insanlara mobbing yapmak, demin ifade etti Sayın Başkan.
Almıyor muyuz geriye?
Bakın sendikalar içerisinde aynı sizin bu dilekçeyi, bu şeyi ifade ettiniz. Hiçbir sendika arasında hiçbir şekilde şey olmayacak, hiçbir sendika başka bir tarafa üyesini sildirmeyecek dediniz. Buna rağmen Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden, sendikasından şu anda istifalar devam etmektedir. Bunu da takip etmenizi istirham ediyoruz. İki, son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Biz burada partisine bakmaksızın, ismine cismine bakmaksızın, burada çalışan bütün kardeşlerimiz bizim kardeşimizdir, sizin kardeşinizdir. Sizi, bunlar size bir emanettir ve bu emaneti korumanız gerekmektedir.
Aynen kabul ediyorum.
Teşekkür ederim.
Aynen kabul ediyorum. Mesela şurada böyle bir şey olduğu zaman kalkıp bizi arıyorsunuz. Zaman zaman meclis üyesi arkadaşlar arıyor. Şurada bir yanlışlık var diye bunları geri, aynen düzeltiyoruz. Düzeltmedik mi? Düzeltmedi deyin. Düzelttik. Ama bunu hemen siyaset konusu yapıp tweet atıp mesaj atıp bilmem ne yapmanın bir alemi yok. Şurada hep beraber çalışacağız. Biz bu arkadaşlara ilk günden beri bunlar bizim mesai arkadaşımız dedik.
Deseniz ki sorsanız bu nedir diye, işte biraz önce başkanın söylediği şeye geleceksiniz. Belgeleri göstereceğiz. Bankamatikse gelmeyecek. Bir şeyin arkasına da kimse saklanmayacak. Biz bu milletin bir kuruşunu boşa götürmemek için uğraşıyoruz. Hakkaniyetli, adaletli başkan on yıllık çaycı olmaz. on yıllık bütün çaycılar on bin lira alması lazım o zaman. Bakın bir tane değil, on binlik, on yıllık çalışan bütün çaycılar on bin lira alıyorsa amenna. Yok böyle bir şey. Girmiş başka bir kadroda, orada gelmiş sivil memurluk veya arşiv memurluğu yapıyor. Şimdi yönetim anlayışıma göre ben aynı işi yapanlara aynı ücreti vermeyi talep ediyorum. Şimdi bu arkadaşlara da aynısını söylüyoruz. Çalışan çalışıyor, kabul etmeyen etmiyor. Bu tamamen kendisine kalmış bir şey. Çünkü oradaki adaleti sağlamak, ücret adaletini sağlamak da bizim görevimiz. Atacak olsak dediğimiz gibi sormadan atardık. Kaldı ki işe alınan altı Nisan'dan sonra, bir Nisan'dan sonra işe alınanları açık açık söyledik ve attık. Attığımızı attık diyoruz. Bu da hakkaniyete uygun. Ama sekiz yüz elli kişi alınmış Aralık'tan Mart'a kadar. Geçen bunu burada da söyledim, televizyonda da söyledim. sekiz yüz elli kişi içerisinde siyasi alınanlara bakıyoruz, açık açık söylüyoruz. Ama işine aynen bunu televizyonda söylediğim sözdür. İşini iyi yapıyorsa, layıkıyla yapıyorsa aynen devam ediyor. Bu sekiz yüz elli kişiyi de işten atmadık sonuçta. Böyle bir niyetimiz yok Sayın Başkan. Benim istirhamım şu. Bir şeyi duyduğunuz zaman telefon açın. Bir şeyi sorduğunuz zaman araştırın. Tek kişiye de inanmayın. Bizden de alın bir tarafını ondan sonra. Çünkü bu belediyede çalışmaya başladıktan sonra bize hakaret edenler var. Niye hakaret ettiğini biliyorum. Birileri iş güvencesi veriyor. Nasıl olsa bırak atarsa atsın biz de alırız diye. Bunlarla da çalışmamı beklemiyorsunuz herhalde. Bunların hepsi belgeli, bilgilidir. Hiç kimsenin ekmeğiyle oynamıyoruz. Ekmekle oynayan şerefsizdir, tekrar söylüyorum.